Merhabalar, bugün sizlere Şehir Işıkları adlı film hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Şehir Işıkları, Charles Chaplin'in yapımcılığını, yönetmenliğini ve başrolünü üstlendiği 1931 yapımı sessiz bir filmdir. Chaplin aynı zamanda filmin müziklerini de bestelemiştir. Şehir Işıkları 1991 yılında Kongre Kütüphanesi tarafından kültürel, tarihi ve estetik olarak önemli filmler arasında seçilerek Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Film Arşivinde muhafaza edilmesine karar verilmiştir. Charlie sokaklarda amaçsızca dolaşırken çiçekçi bir kızla tanışır. Kızın gözlerinin görmediğini fark edince son parasıyla ondan çiçek alır. Kızdan bir hayli etkilenen Charlie, romantik hayaller ile yalnız kalabileceği bir yere gider fakat oradaki bir adam kendini suya atıp intihar etmeye çalışınca onu kurtarmak zorunda kalır. Kurtardığı adam zengin bir alkoliktir. Kendisini kurtaran Charlie'yi en yakın dostu ilan edip sabah da evine götürür. Bu sırada işe gitmekte olan çiçekçi kıza rastlarlar ve Charlie arkadaşından aldığı parayla onun tüm çiçeklerini satın alır. Ayrıca arkadaşının lüks arabasıyla kızı evine bırakır. Tüm bunlar kızın Charlie'nin zengin olduğunun kanısına iyice kapılır. Arkadaşının evine dönen Charlie baş uşak tarafından kovulur. Zira ayrılan ev sahibi artık Charlie'yi tanımamaktadır. Yine eş parasız dolandığı bir gün Charlie, kör kütük sarhoş olan zengin adama rastlar ve adam tarafından coşkuyla karşılanır. Adam onu evindeki bir partiye götürür. Sabah Charlie ile aynı yatakta uyanan zengin adam onu yine hatırlamaz ve onu evden attırır. Charlie de kızın evine gider ama onu hasta bulur. Kirasını bile ödeyemeyen kıza yardımcı olmak için iş bulur ama kovulur. O da boksör olarak şike yapıp para kazanmaya çalışır. İşler umduğu gibi gitmeyince fena halde dayak yer. Çaresiz bir halde dolaşırken yine zengin arkadaşına rastlar. Onun verdiği tüm parayı kıza götürür. Bu para kızın göz ameliyatı içindir. Kızın gözleri açıldığında onun hayallerindeki gibi biri olmayacağını bildiğinden bir süre uzaklarda olacağını söyleyip gider. Daha sonra hapse girer. Çiçekçi kız ise artık görmektedir ve Charlie'nin verdiği parayla bir çiçekçi dükkanı açmıştır. Aylar sonra perişan bir halde dışarı çıkan Charlie, çiçekçi kızın dükkanında bulunduğu kaldırımlarda yürürken çocuklar onunla dalga geçer. Çocukların onunla dalga geçmesini izleyen kız tanımadığı bu perişan haldeki serseriye acır ve onu yanına çağırıp biraz para vermek ister. Charlie istemeyince parayı zorla onun elinde tutuşturmaya çalışır. Ama dokununca ellerinin şeklinden onu tanır. Kendisini tanıyan bu genç kıza utangaç bir gülümseme ile karşılık veren Charlie'nin bu görüntüsü ile film sona erer. Siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak ve içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacı oluşturun. Hoşçakalın.